Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gangastar çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olacak inşallah. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuz. Oyunumuz başladı. Güzel oyun ya aslında. Arkadaşlar bakın, burada motosiklet var. Motosikletin güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama polisler geliyor işte. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadınız mı? Yazın yoruma bakalım. Oynamadıysanız bence oynayın. Güzel oyun. Bakın çok güzel. Hayır. Motosikletten atladım. Koş. Motosiklet uçuyor, uçuyor, uçuyor. Motosiklet uçuyor, uçuyor, uçuyor. Motosiklet uçuyor, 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 uçuyor. Motosiklet uçuyor. <laughs> Can basalım kendimize. Lan, kendi motosikletime değil. Bin. Hayır, hayır, hayır. Hadi baba kaçar. Nublar sizi. Ben buranın babasıyım lan. Arkadaşlar oyun çok güzel derken uçuyor. Ay. Ah, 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 ah. Hayır. Hadi hadi. Bin. Hayır hayır. Motosikletimi patlatacaklar. Hayır.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar ölüyor. Bir motosiklet çaldım diye böyle olmaz arkadaşlar ya. Hayır. Canım kalmadı. Arkadaşlar ben kendimi öldüreyim en iyisi. Görev yapayım arkadaşlar. Sizle o zaman kendimi öldürüp geleyim. Evet arkadaşlar, görevimizi yapmaya başlayalım. Her şeyimi aldım resmen arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bak.
Evet, sizin için neler yapıyoruz.
Arkadaşlar ben bugün video çekemem. Yarın çekerim ya. Belli olmaz.
Göreve yok, bunu yapmayacağım. Arkadaşlar bu görevi yapıyoruz. Yap.
Oo, bu çok zor.
Tık. Hadi başlıyoruz görev.
Arkadaşlar bu çok zor.
Bir şey olmaz ya. Yaparım ben.
Arkadaşlar ben yapamamıştım.
Zor mu yaptın?
Yapamadım ki.
Burada mısın?
Evet.
Arkadaşlar konuşmayı dinlemeyin ya.
Arkadaşlar bu videoyu istiyorsanız bir daha.
10 like gelsin. 10 like gelsin, bir de kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar like atmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın. Sizin için neler harcıyoruz yani. Bu oyun eskiden paralıydı ama yine parasız. <laughs> Şimdi paralı
Hani arabayı vuruyorsun ya.
vururum.
Sürttün hep. Şoför.
Şimdi aldım da şimdi paralı olur mu onu bilmiyorum. Parasız aldım. Ama bunun Gangastar'ın 5'i varsa paralıdır kesin o. Gangastar 5'i paralı alırım arkadaşlar sizin için. Ama sizin için bak. Abone olmazsanız almam. Drift drift.
Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Çok zor. Silahım mermi biterse GG.
Hadi bakalım savaşacağız.
Arkadaşlar ben de görev yapıyorum.
4 tane almış. Evet. Ama arkadaşlar kumarhanenin müdürünü öldüreceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar benim silahım mermi var.
Ha. Hepinizi geberteceğim lan.
Arkadaşlar ben de o görevi yapıyorum. Arkadaşlar bu çok zor ya. 3 can yetmez.
Evet, öbürü polisini öldürdük. Şimdi şuradakilerini öldürelim.
Ara ölüyor kanka şey.
Öf, ondan bir şey olmaz.
Öleniyor.
Ya. Hayır, öyle demiyorum.
Eleniyor.
Ölenmem ya.
Elenirsin.
Müdürüm.
Müdürü.
Görüyorum sizi. Canım müdürüm benim. Öpeceğim sizi. Yanağınızdan öpeceğim.
Öpme la. Pistir.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar siz tanımadığınız kişileri öpmeyin.
Bak şimdi şu polisi öpeceğim. Gel gel.
Öpme la.
Mucuk. Mucuk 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 mucuk. Mucuk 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 mucuk.
Öyle. Ama diğer polisleri vıcıklıyor.
Oh, ay ay ölüyordum az daha. Allah mucuklarım seni, mucuk mucuk. Mucuk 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 öldü.
Şimdi ben müdürünü öldüreceğim. Kankiştom. Aa, aa! Ne sıkıyorsun lan? Öl. Sıra şimdi. <laughs> Saklanma lan. İyi, ben de müdürünü öldürürüm.
Arkadaşlar ben de ona başladım. Hadi arkadaşlar like atmayı unutmayın bak. Abone olun he.
Aa, müdür. Aa! Arkadaşlar. Sık sık sık. Ah, müdürünü öldürdük arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Gidiyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz buradan. Hadi. Atla direkt şuradan ya. Kaç kaç. Kimse yokken kaçalım. Nasıl gideceğiz buraya? Nasıl gideceğiz buraya arkadaşlar? Nasıl gideceğiz ya buraya? Şuradan mı gideceğiz? Hı, buradan gidiyormuşuz. Burada güvenlikler var. Siz kimsiniz lan? <clears throat> Arkadaşlar her şeyin bitti resmen. Kasaya gittik arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyoruz.
Ben de yapıyorum arkadaşlar görev.
Bu ne? Hadi ya.
Bekle.
Arkadaşlar bitti. Bitti görevimiz.
Bitirdin? Bitirdin mi? Yok daha bitmedi.
Evet bitirdik. Allah, polisler mi geliyor?
Daha bitmedi.
Allah, mermim kalmadı, ne yapacağım?
Evet işte. Çok gerekli. Boş harcamam ben.
Boş harcamıyorum. Yardım edin ya.
Sopayla vuracağım bir de.
Sopayla vurdun mu sen?
Evet.
Mermi kalmadı Allah. Saldır. Al al. Hayır. Aa, arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar bir de para istiyor ölünce ya. Param kalmadı, ne yapacağım?
Arkadaşlar para veriyorum. Ve param kalmadı. Çok az param kaldı. Mermi alayım kendime. Arkadaşlar bu zormuş.
Evet.
Bu bölüm çok zor.
Arkadaş.
Kumarhane müdürünü öldürdük ama sen öldürüyor muydun hemen kumarhane müdürünü?
Evet. Öldürünce bile bir şey olmuyor. Kasaya gideceğiz. Daha çok işimiz var.
Şimdi arkadaşlar mermi alalım. Nerede olduğunu da göstereyim. Oyundan nerede nasıl alınmıyor demesin. Şimşek gibi işarete basıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi param hiç kalmadı. 6 param kaldı resmen.
Bir tane alacağım.
Bir tane alabiliyorum. Bir daha alalım.
Hemen nasıl alacağım?
Dönüştür. İki tane elmas dönüştürebiliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ölüyor.
<clears throat> İki tane aldık. Ne yapacağım? Bir tane daha alamıyorum.
Arkadaşlar. Ölüyor arkadaşlar. Ölüyor.
Arkadaşlar gerçek para istemiyordu. Tamam güzel. Ha, 3 tane yeter ya. Benim alayım. Silah kaç istiyor?
Ya arkadaşlar.
125. Dönüştür. Dönüştüremiyoruz. Neyse, her zamanki gibi.
Kaç, 25 mi elmas mı?
125 para istiyor. Hemen doldur. Bir daha dolduracağım. Oho yine para. Neyse. Aldık. Arkadaşlar satın.
Arkadaşlar ya of.
Başka bir şey alamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar param bitiyor. Emre bu görevi yapmayalım bence.
Tamam arkadaşlar ya bu görevi yapmayalım. Biz yaparız sonra. Sonra size gösteririz.
Evet arkadaşlar ölüyor bir de. Birazdan paramız bitiyor. Emre.
Hı? Hı? Tamam.
Ben buna başlayacağım. Oyna.
Arkadaşlar Eymen nereden yaptın? Bana da yaptı. Arkadaşları çekeyim. Arkadaşlar şu an Eymen'le tabletimiz.
Oo arkadaşlar alan var.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.